Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün şehrin girişinde Mado Kavşağı diye adlandırılan bölgedeyiz. Hemen yanı başımızda havaalanımız var ve yanımızda kocaman bir tabela var. Kuzey Çevre Yolu Doğu girişi diye. Çok büyük bir projeydi, çok iyi bir projeydi. Umut ediyorum proje olarak kalmaz. Belki de dünyanın en kısa çevre yolu diyebileceğimiz bir alan mı? Burada yorumu size bırakmak istiyorum. Az sonra tekrar karşınızda olacağız. Tekrar merhaba sevgili izleyiciler. İlk çekime başladığımız noktadan birkaç kilometre ilerideyiz ve Kuzey Çevre Yolu diye adlandırılan yol bitti. Siz sağ olun. Yok, kalmadı. Arkamızda adı küçük sanayi sitesi ama şehrin tek büyük sanayi sitesi var. Az ileride yol ikiye ayrılıyor. Biri diş hastanesi tarafına, şehir merkezine doğru gidiyor. Ee, sağ tarafa giden yolda da Doğukent bölgesine gidiyorsunuz. Şehir dışından gelen bir insanı düşünelim. O tabelaya aldanarak yola girdi, geldi burada tıkandı. Sağa mı gidecek, sola mı gidecek, nereden gidecek? Yola ulaşabilmesi için buradan Doğukent yoluna dönecek. Oradan tekrar ana caddeye doğru, Doğukent'in en baş yoluna doğru gidecek. Oradan tekrar Sütçü İmam'ı bulacak. Oradan bağlantı yoluna tekrar bağlanacak. Bu hizmet bu şehrin insanları için yapıldı ise yanlış ya da doğru, hiç onu tartışmıyoruz. Bugün niye tamamlanmıyor ve buranın ana muhatabı kim? Karayolları mı, Büyükşehir Belediyesi mi? Burası Kahramanmaraş. Her şey çok güzel. Son söz, yorum sizlerin olsun. Ama son söz daha söylenmedi.